Çok ağır bir soru soracağım. Herkesten özür diliyorum.
Bir cümle demiştiniz.
Çok ağır bir soru şu. Kadın dilekçe veriyor size. Dilekçe verdi. Dedi ki akşam sevgilimle yatacağım. Kocam eve gelirse beni keser. Uzaklaştırmak talep ediyorum. Ne karar verirsiniz?
Aynen anlatayım. Şimdi bizim adliyemizde adalet kart sistemi var. Taraflar giremiyor. Ee, başta yoktu. O zaman dört bin üç yüz yirmi sayılı kanun vardı. Çok benzeşen bir yasa. Ee, kapımı açtı, birisi geldi, oturdu. Hakim Bey dedi, ben uzaklaştırdın evden dedi. Bizim hanım dostunu eve aldı dedi. Nafakada bağladın, ben e, finansör oldum dedi. Sen de hukuki organizasyonu yaptın dedi. Böyle bir eserimiz var, ne yapacağız dedi. Böyle bir yol açık. Yani ben altı bin iki yüz seksen dörde biraz ilaç gibi de bakıyorum. Nedir ilaç? Ya zararı var ama faydası daha çok ise, sen o sıkıntını giderecekse kullan diyorlar. altı bin iki yüz seksen dört böyle bir şey. Zararları var, tahribatları var. E, fakat yani o akşam e, belki bir olayı önlüyoruz ivedi olarak. Yani böyle bir önleyici bir şey var. Burada sağladığımız faydayı göremiyoruz.
Yok Sema Hanım.
Olmayan bir şeyi e, tablosunu çıkartamıyoruz ya. Biz neyi önledik bilmiyoruz. Önlenmiştir bir şeyler. Fakat zafiyetlerini, sıkıntılarını daha çok çok görüyoruz. O yüzden yasaya...